Kabağın en lezzetli hali, öyle kolay öyle pratik bir zeytinyağlı kabak tarifiyle geldim ki sizlere tadına lezzetine bayılacak, yaptıkça yapmak isteyeceksiniz. Kabak sevmeyene bile sevdirecek kabak sıyırma tarifiyle geldim. Hadi hemen bu nefis tarifin yapımına geçelim. Bunun için üç dört tane orta boy kabak kullanıyorum ve kabakları bir soyacak yardımıyla gördüğünüz şekilde incecik dilimler halinde keserek hazırlıyorum. Aslında kabağı bu şekilde sıyırmış oluyoruz ve adı da buradan geliyor aslında kabak sıyırmanın. Burada dikkat etmenizi istediğim önemli bir püf noktası var. O da kabakların içindeki çekirdek kısmını almadan yapıyoruz. Orası en yumuşak, en hassas kısmı olduğu için pilavın içerisinde dağılmaya sebep olabiliyor. O yüzden çekirdek yuvasını bırakıyoruz. Onu da ayrıca pişirip borani olarak afiyetle tüketebilirsiniz. Kabakların hepsini bu şekilde hemen hızlıca sıyırarak hazırlıyorum. Kabakları incecik olacak şekilde dilimledim, sıyırarak hazırladım. Gördüğünüz gibi artık hepsi hazır. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten enfes bir kabak yemeği tarifi oluyor. İlk kez denedim ama tadına, lezzetine bayıldım. Sizin de bayılacağınıza eminim. Şimdi kabakların üzerinden bir tane limonun suyunu ekledim. Limon küçük olduğu için ben bir limon suyu kullandım. Eğer büyük bir limon kullanacaksanız yarım limon kullanmanızı tavsiye ederim ki çok ekşi olmasın. Limon suyuyla kabakları şöyle bir güzel karıştırdım. Kabakların hepsinin limon suyuyla buluşmasını sağladıktan sonra hadi ocağın başına geçelim. Tavanın içerisine bol bol zeytinyağı ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı kullandım ve sızma zeytinyağı kullanıyorum. Ee, tavanın içerisine doğramış olduğum bir tane orta boy soğanı ekledim ve zeytinyağıyla güzelce karıştırıp şöyle birkaç dakika soğanlar yumuşayıncaya kadar güzelce soteliyorum. Soğanlar güzelce yumuşamaya başladıktan sonra şimdi tavanın içerisine incecik doğramış olduğum bir diş sarımsağı ekliyorum ve bir iki dakika daha güzelce pişirip sarımsağın da o güzel kokusunun aromasının çıkmasını sağlıyorum. Yıkamış olduğum dört yemek kaşığı pirinci tavanın içerisine aldım. Soğanlı ve sarımsakla birlikte pirinci de şöyle karıştırarak birkaç dakika kavrulmasını sağladıktan sonra tavanın içerisine bir çay bardağı su ekliyorum ve pirinç suyunu çekinceye kadar güzelce orta ateşte pişireceğiz. Ama suyunu tamamen çekmesini beklemeyeceğiz. Böyle suyundan az bir miktar kaldıktan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Hemen kıvamının nasıl olması gerektiğini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi suyunun çoğunluğunu çekti ama çok az bir miktarda hala suyu mevcut. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ve bir çay kaşığı tuz ekledikten sonra doğramış olduğum dört beş dal yeşil soğanı ekleyip bir güzel karıştırıyorum. Yeşil soğanın aromasının lezzetinin de çıkmasını istediğim için bu aşamada bir beş dakikada yeşil soğanla birlikte güzelce pişiriyorum.
Yeşil soğanla birlikte de güzelce pişti. Gördüğünüz gibi artık suyunu tamamen çekmiş vaziyette ama asla bu aşamadan sonra su ilavesi yapmıyoruz. Çünkü kabakları ekleyeceğiz şimdi. Sıyırmış olduğumuz kabakları tavanın içerisine ekliyorum. Güzelce hemen düzeltiyorum. İsterseniz karıştırabilirsiniz. Ben karıştırmadan bu şekilde üzerinde bıraktım. Kapağını kapatıp kısık ateşte kabaklar yumuşayıncaya kadar güzelce pişiriyoruz. Ara ara kontrol edin mutlaka. Kabaklar kendi suyunu salacak, gördüğünüz gibi güzelce sulanacak. Bu suyunu tamamen çekip kabaklar da güzelce yumuşayıncaya kadar kabak sıyırmayı pişiriyoruz. İnanılmaz lezzetli bir zeytinyağlı tarifi olan kabak sıyırma tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Bizim yapmış olduğumuz bu kabak sıyırma tarifi Girit usulü olarak bilinen bir Ege zeytinyağlısı. O yüzden de taze otlarla da lezzetlendiriyoruz. Kabaklar güzelce piştikten sonra ocağın altını kapattıktan sonra doğramış olduğum taze nane ve taze dereotunu da ekliyorum içerisine. Güzelce karıştırıyorum ve kenara alıp oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlenmeye bırakıyorum. Biliyorsunuz ki zeytinyağlılar ne kadar dinlenirse o kadar lezzetli olur. O yüzden en az dört beş saat dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. İyice soğuduktan sonra hemen servis tabağına alıp bu nefis kabak yemeğini servise hazırlıyorum. Ben normal pirinç kullanarak yaptım ama basmati pirinç kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Hatta daha hafif ve daha lezzetli olacağına da eminim. Hemen şöyle yakından kabak sıyırmayı göstermek istiyorum. Kıvamını, dokusunu, güzelliğini gerçekten o kadar hafif, o kadar lezzetli bir kabak yemeği tarifi oluyor ki. Eğer evde kabağınız varsa ve bu kabaklarla ne pişirsem diye düşünüyorsanız, akşama kolay ve pratik bir yemek hazırlamak istiyorsanız bu nefis kabak tarifimi mutlaka deneyin. Denedikten sonraki yorumlarınızı da mutlaka aşağıda bekliyorum. Deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.